Herkese merhabalar. Günlerden cuma. Amerikan piyasalarında hareketli saatler. Hafta sonu nasıl geçecek? Ya gram altın iki bin beş yüz liraya işte doğru hızlı bir şekilde yükseliş gösterdi vesaire. İşte sen nasıl bildin? Bakın arkadaşlar. Ben kendime ve inandığım değerlere, jeopolitik risklere, ülkenin genel durumuna, uluslararası alanda öngördüğüm gelişmeleri çok önceden satın aldım. Tabii bu meşakkatli bir yol. Aramızda bu konulardan çok fazla anlamayan, para piyasalarında, farklı enstrümanlarda cebelleşen, bıkmış, tükenmiş her anlamda insan var. Bizim yaptığımız şey, hocam uzakta öyle hızlı bir tren geliyor ki bunun ışığı tehlikeli. Bu ışık tehlikeli. Tünelin ucu göründü, ışık geliyor ama önü aydınlık değil. bir Nisan şaka gibi olacak. Seçim sonuçları falan beni ilgilendirmiyor. Kimsenin elinde sihirli değnek yok ki ekonomiyi düzeltsin. Doğru ölçmediğim bir şeyin sonucunu, tahminini yapamazsın. Şu anda para politikaları konusunda uzman yetkili kişilerin açıkladığı enflasyon rakamlarıyla siz onların beklentileriyle veya Amerika'daki gelişmelerle, hayır, binlerce yılın, on binlerce yılın tek ve gerçek parası olan altın ve gümüşü her zaman gerçek Merkez Bankası olarak kabul edeceksiniz. Hani diyoruz ya, gerçeklere odaklanın. İşte bu. Bu kadar basit. Pazartesi günü piyasalar nasıl açılır? Dolar ne olur? Euro ne olur? Sterlin kırk bire yaklaştı. Eyvallah. Daha da gidecek mi? Gidecek. Artış hızı nasıl olacak? Ne kadar faiz arttıracaklar? Hepsinin hesabını yapın. Biz diyoruz ki politika faizi yetmişleri görecek. Eyvallah.
Dolar politika faizinin yetmişleri gördüğü, T L mevduat faizlerinin yetmiş beşleri gördüğü bir ortamda nasıl yükselir peki hocam? Anlatıyoruz. Ölçemediği veya ölçüp düşük gösterdiğin bir şeyin fiyatı yukarı gider. Çünkü biliyorsun ki o ölçtüğün şeyin fiyatı aslında çok yukarıda. Yani bu fiyatlama algısı, enflasyon. Size yüzde üç yüz enflasyon yaşıyorsunuz dedim. Ben tüm planlarımı şu anda mevcutta yaşadığınız yüzde üç yüzlük enflasyona göre kurdum. Artırılacak faizler yüzde beş yüz enflasyon görmenizi engellemeyecek. Şimdi gram altın iki bin dört yüz küsür. Anlatıyoruz işte. Neden iki bin beş yüz lira olacak? iki bin liradan söyledik. on beş gün mü oldu? yirmi gün mü oldu? Ben de unuttum. E, gümüş işte rasyonu biraz terse düşerse altın toplar. Yüzdelik bazda ons gümüşe baktığınızda rasyoyu terse çevirdi. Daha kuvvetli bir atak yaptı. Dolar pariteyi lütfen ciddiye almayın. Bakın, parite Türkiye dışındaki tüm ülkeler için geçerli. Hani bu euro dolar paritesinde bir ona geldiğinde euro gidiyor, dolar aşağı düşüyor. Değil mi yani? Sizde yükseliyor. Çünkü faizler de, enflasyon da, krediler de koptu gitti. Şimdi faizleri arttıracaklar, ben söylüyorum. Aylardır söylüyorum. Ama dolar ellinin üstüne çıkacak. Bunu da aylardır söylüyorum. İki aydır otuz üç lira kritik bir rakam diye söylüyorum. Şimdi çarşıda bu otuz üç altmışı gördü. Peki faizler arttığında seçime girerken kurgulanan hesap otuz iki liraydı. Biz de dedik ki on gün önce çok ciddi bir talep var. Kimse önünü göremiyor. Millet işte oradan buradan çıkıyor, dolara, euroya, altına giriyor. Yoğun bir talep var. Dünyada da kaos var. Amerika'da gene hatırı sayılır bir banka iflas etti.
Bunu da anlattık. Geliyor dedik gelmekte olan ons. Tak. Enteresan bir yükseliş yaptı. Tüm herkesin hesabı bozuldu. Yani siz gram altının fiyatlarını sadece dolara veya ons altını değil, hem doları hem ons altını entegre edeceksiniz. Çok değil ya. on gün önce iki bin doların altındaydı bu. Neden iki bin iki yüze gitti ve zorluyor iki bin üç yüz? Bunu sorgulayın. E çünkü diyoruz, Amerika'da görünenin çok ötesinde büyük bir kriz var. Jerome Powell neden faizleri indireceğiz kelimesini söyledi? Bir önceki toplantısında da faizleri indireceğiz kelimesini söylemişti. Son iki üç toplantısında ben bunu duyuyorum. iki bin yirmi dörtte zaten herkes biliyor faizlerin indirileceğini. Üçüncü çeyrek. Önce ilk çeyrek dediler, ikinci çeyrek dediler. Ben hep üçüncü çeyrek dedim. E şimdi herkes dediğim yere geldi. Ama üçüncü çeyrekte o faizi indirmeden önce hep faiz indireceğiz demeye başladılar. Kaç tane batık banka var Birleşik Devletler'de? Neden bu kadar piyasayı yumuşatacak konuşma yaptı? Neden Amerika'da borsalar yukarı gitti? Neden banka endeksleri hafif hafif yukarı gitmeye başladı ki? Çok düşükte banka endeksleri Birleşik Devletler'de. Kısaca kolay değil bu işler. Paranın sahibi bile olsan basarak bu işlerin içinden çıkamıyorsun. Daralman lazım, daraltman lazım. Yüzdürülen birçok şirketi batırman lazım. Büyükleri batırmazsan bedeli bu oluyor. Credit Suisse örneği değil mi? Mecbur kaldılar, söylemlerini yumuşattılar. İstedikleri şey bu değildi. Sistem çökerdi. Şimdi ons altındaki bu hareketle Amerikan doları euro karşısında bu kadar değersizken işte siz otuz üç elliyi görerek bu videonun içerisinde ve düzenli olarak söylediğim paritelere aldanmayın. Türkiye Cumhuriyeti'nde sistem farklı işliyor. Siz Mars'tan görüyorsunuz. Ama aslında gerçekte Amerikan doları yurt dışı piyasalarda euro karşısında geriye düşerken şu anda yirmi dokuz ellilere çekilmesi gereken Amerikan doları otuz üç elliyi geçti bugün. O dolar endeksi yüzün de altına düşse Bu onstaki hareket, oralarda işte anlatıyoruz, sallanıyor Amerika falan, Avrupa. Bakın euro yükseliyor, dolar da yükseliyor. Dolar da yükselmeye devam edecek. Gram altın da yükselmeye devam edecek. İşte hep bunları anlatmaya çalıştık. Bana soruyor arkadaşlar. Hakan Bey, işte bankada paramız var. Bankada işte vergi gelir mi? Altınımız var. Biz bu kanalı açtığımızdan beri söylediğimiz tek şey ne ya? Yani nedir hiç ben ne dedi? Hep size ne dedim? Elinde tuttuğun mal senindir. Bitti. Yani daha ne kadar da denilebilir bu? Soruyorsunuz. Yani gerçeği varken niye ekran ekmek bandıracaksın? Ben hep bunları anlattım. Valla ben kaos beklediğimi aylardır söylüyorum. Mübarek Ramazan geliyor. Seçimlerin ertesi günü ben iyi görmüyorum. Ben sadece bu kadarını söyleyeyim. Harici işte anlatıyoruz, söylüyoruz. iki bin beş yüz çok hızlı yaklaştı yani. Çok iyi geldi. İşte bu Amerika'da, Avrupa'da beklediğimiz sıkıntılarla alakalı. Ee, İngiltere'de seçimler var. Parasal bir genişleme başladı. Ona rağmen sterlin Türkiye'de yükseliyor. Dünyada düşen her şeyin fiyatı bu ülkede yükseliyor. Bunun sebebi kağıt paraların aşınma oranları en yüksek olan para birimi Türk lirası. iki yüz liranın nominal olarak gör-, gördüğün iki yüz liranın şu anda alım değeri yirmi liraya. Ben ne dedim size? Hep söylüyorum. on liraya düşmesinden korkuyorum. O beş yüz liralık çıkacak ilk banknotu şu anki iki yüz lira kadar alım gücü ola-, olamayabilir. Artık düzeltmek için tren kaçtı. Yatırım tavsiyesi değil. Ben kendi gördüklerimi anlatıyorum. Ama hiçbir faiz artışı, yani bakın bu faizler eğer yukarı gitmezse, ki öyle bir ihtimal yok artık. İşte iki gündür, üç gündür Merkez Bankası'nın yaptıkları ortada. Tabelada kırk beş, gerçekte ellinin üstünde faiz var, politika faizi. İlk faiz kararı toplantısını bile beklemeyebilirler. Olağanüstü toplanıp bir veya iki Nisan neyse artık ilk hafta seçimleri politika faizini bin hatta bin beş yüz baz puan artırabilirler.
Ekranda kırk beş olan politika faizi altmışların üstüne çıkabilir ilk faiz kararında, ama her halükarda bir faiz artışı olacak. İşte bu öngördüğümüz gelişmelerin içerisinde hep söylüyoruz, faizler artacak ama dolar ve altın yükselmeye devam edecek. Artış hızı yavaşlayabilir mi? İlk etapta olmaz. İlk etapta o faizler fırladığında doları da yukarı itecekler. Ya ben temerrüt görüyorum ya. Yani iyi görmüyorum ya. Ya gerçekten ben bu kadar bir ülkenin yani yani gerçekten Mehmet Şimşek'in veya bir başkasının yok yani yok yok. Görmüyorum. İyi görmüyorum. Enflasyonun yüzde beş yüze gitmesinden korkuyorum. Benim ölçtüğüm enflasyon yıllık bazda şu anda yüzde üç yüz. Birçok mal ve hizmet grubuyla işte korelasyon kuruyorum. Geçen yıl neydi fiyatı, bu yıl neydi? Ve bu gram altındaki bu şok yükselişin de ekstra bir enflasyonist etkisi olacak. Millet şimdi iki bin liradan almış, bin üç yüz liradan almış. Kaldırmışız. Allah bereket versin. Bir Allah razı olsun deyin yeter. Ama talebe neden olacak? Talebe neden olacak? O mal ve hizmet grupları içerisinde konut var, otomobil var. İhtiyacı olan adam gidecek sıfır kilometre araba talep edecek. İhtiyacı olan gidip dairesi yoksa bir tane başını sokacak, evini alacak. Barınma önemli bir sorun. Talebe neden olacak? Faizlerin ve fiyatların yukarı gittiği bir döneme gireceğiz. Çünkü o kadar korkunç para basılıyor ki şu anda bile şu seçimler bitene kadar bu devam edecek. Yani öyle bir T L mevduat faizi verecekler ki verdikleri T L mevduat faizlerinin gelirleri de içeride ayrı bir parasal genişlemeye neden olacak. Temmuz ayında kaç ay kaldı şunun şurasında? Bu Temmuz'da işte asgari ücret bilmem ne şudur budur hepsi yükselecek, zam yapacaklar. Emekliler, memurlar falan. Şimdi ne yapacaklar? Asgari ücret seçim bittikten sonra Temmuz ayından sonra otuz bin lira şu anki on yedi bin liranın altında olacak. Yaşanmaz bu, bu şartlarda İstanbul'da. İşte canınızı kurtarın diyoruz da bizi yanlış anlıyorsunuz. Ya bir yol bulun, ya bir yol bulun. Ama çok kötüye gidiyor. Ben o kadarını söylüyorum. Yani hayat pahalılığı dediğimiz olay öyle Tahminlerinizin ötesinde benim beklediğim. Hep anlatıyorum zaten. Yani öyle anlatılan işte zor günler olacak, faizler artacak, iç piyasa yavaşlayacak vesaire öyle değil yani. Yani bu kadar şirketi de batıramayacaklarına göre gene de kredi vermeye devam edecekler. Enflasyon resmi rakamlarda dedim ben size seksenin üstünde açıklayacaklar. Ama gerçekte yüzde üç yüz. Ortalamasını alsan ENAG'ı ölçmüyorum ben, yani ENAG'ın enflasyonu düşük görüyorum. O derece. Ya ben görüyorum, öyle görüyorum. Ben yüzde beş yüzün üstünde bir enflasyon bekliyorum bu yıl. O da politika faizi yetmişi görmek kaydıyla. Eğer politika faizini falan yukarı götürmezler, yani öyle bir ihtimal yok ama diyelim ki işte faizi yukarı götürmediler. Bu şekilde kredi, krediyle devam ettiler. Odur budur. O iki yüz lira ne olur? beş yüzlük banknotun alım gücü iki yüz liranın altına düşer. Yani zaten iki yüz lira yirmi olduğuna göre, yirmi liraya düştüğüne göre yüzde kaç enflasyon var siz hesaplayın. Ben do- doğru gördüğümü söylüyorum. Nominal ve reme-, reel olarak değer farkı. İşte bir liralık demir paranın, madeni paranın aslında nominalde ve reel olarak hesapladığında onun madeni değeri bile senin beş liranı geçti. sekiz lira şu anda. Gramajını düşürdükleri halde yedi liranın üstüne çıktı. Maden fiyatları yukarı gidiyor. Neyse. Dolarda yön yukarı. otuz bir lira, otuz iki lira, işte alın size otuz üç lira. Dediğimiz rakam şöyle biraz hafiften gecikmeli geldi ama sonuçta bekle-, bekleyen de gördü. otuz üç lirayı şu anda gördü de otuz üç ellilerde şu anda fiziki piyasalarda. Ekranı falan ben çok bakmıyorum yani oradan da bakar söylerim. Ama eminim ki bir gram altın ekran fiyatlarında iki bin üç yüzlere doğru gidiyor. Sıkıntılı ve zor günler bizi bekliyor. Yarın da konuşuruz. Sabah belki bir video atarım. Bildirimlerinizi açık tutarsanız ulaşırsınız. Bugünlük benden şimdi bu kadar arkadaşlar. Biraz geç oldu. Ben de bugün biraz yoğundum. Gene de yorumlarınızı beğenerek okuyorum. Israrlı istekleriniz vardı. Yarına bırakmadık. Bugün yaptık. Bir de zaten kapanmak üzere piyasa. Öyle çok da detaylı bakmadım. Şöyle videoyu bitirdikten sonra detaylı bakarım. Yarın da diğer eksiklerimiz kaldıysa tamamlarız. Biliyorsunuz biz önce yorumluyoruz. Piyasa bizi takip ediyor. Siz, bizi, siz de bizi takip edin. Sevdiklerinizle paylaşın. Değer verdiklerinizle paylaşın. Abone değilseniz lütfen abone olun.
Dislike atarak izliyorsanız dislike'ınızı atın ama abone olarak atın. Ayrıca süper teşekkürler için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.